Şimdi başlıyorum geniş kadroda. Mert Günok 1 milyon 200 bin euro bonservisle teklif gelse satar mısın? Kalsın takımda.
1 milyon kaç?
200 bin euro.
Bence Mert için biraz düşük. A milli takım kalecisi. Transfermarkt'taki değerin bu kadar düşük olması kaç yaşında?
Yaşından kaynaklı olabilir.
Yaşından dolayı olmuş olabilir.
36.
36. Satmam. Mert oynar.
Mert kaldı.
Mert kalır.
Tamam. Ersin Destanoğlu'na 2 milyon euro bonservis verirse satar mısın, kalsın mı?
Ersin'in bir şampiyonluğu var ama taraftarlarla oynamış olduğu belirli maçlarda yapmış olduğu ya hatalar demeyeceğim. Fakat performansından dolayı zaman zaman haklı, zaman zaman haksız yere eleştirildi. Belki bir kan değişikliği orada onun için iyi olabilir. Şimdi teklifi nereden geliyor? Avrupa'ya mı gidiyor? Türkiye mi?
Fark etmez. 2 milyon euroluk bir teklif geldi. Satar mısın? Kalsın mı dersin.
Ya bir tane ikinci ve üçüncü kaleci lazım. Hani sıkıntı yok mu?
Onları alırız. Sıkıntı yok. Evet.
Daha iyisini bulabiliyor muyuz 2 milyona?
Bulursun. Sıkıntı yok.
Peki o zaman satabiliriz.
Satarsın. Tamam.
Bunu söylerken oyuncunun performansından dolayı demiyorum.
Geçiyorum.
Bazen oyuncuya da faydalı olabileceği için kendini geliştirmesi, oynaması, sürekli oynayabilmesi için de tercihlerimi yapıyorum.
Tabii. Tabii. Bu arada ben satarım 2 milyon euroya.
Tamam. Sattık.
Udokai'ye 8 milyon euro teklif gelse, transfer marktleri şu anda öyle görünüyor. Satar mısın?
Hemen satarım.
Hemen. Emirhan Topçu'ya 5 milyon euro teklif gelse, yurt dışından gelse diyelim.
Yurt dışından 5 milyon.
Evet, evet.
A milli takım oyuncusu potansiyel var. Kaç yaşında?
Emirhan 24 yaşında.
24 yaşında 5 milyon. Yurt dışından 5 milyona gene o ayarda bir stoper veya belki daha iyisi de alınabilir. Kadroda belirli yerli oyuncu tutmam gerekiyor ya. O yüzden tutarım, oynatabilirim ama satmak istesek de eğer öyle bir şansımız varsa yerli oyunculardan dolayı kadro planlaması mı yapıyoruz?
Evet. Aha.
Yani sil baştan komple bir takım yapacağız. <laughs> Satabiliriz.
Satıyor muyuz 5'e?
Dursun, hadi dursun.
Dursun. Peki. Emirhan durdu. Tayyip Talha'ya 2.8 milyon euro teklif gelse satar mısın?
Satarız.
Sattın. Gabriel Paulista'ya 1 milyon 400 bin euro teklif gelse satar mısın, tutar mısın takımda?
Kaç yaşında?
34.
Onun takımda kalıp kalmamasıyla ilgili. Çünkü kalırsa 1 milyon 250 çok fazla bir para değil. Fakat 1 milyon 250 verip Gabriel Paulista tarzında tecrübeli liderlik yapabilen bir oyuncuyu alabilir miyim?
Hı hı.
Alamam. O yüzden tutarım.
Tuttun.
Ama sakatlığını da düşünmek lazım. Yani sakatlığı vesaire bana sorun çıkarmayacaksa.
Necip'e 550 bin euro yazmışlar. O yüzden Necip'i kenara bırakıyorum zaten. Satmayalım.
Necip yangında ilk kurtaracaklar takımın.
Evet, satmayalım.
Onu satmıyoruz.
Evet. Bahtiyar Zaynutdinov 3,7 milyon euro. Satar mısın, tutar mısın?
Satarım.
Sattım. Bu arada şuraya da Gabriel yazayım. Tutanları, tuttuklarını Kenara not alıyorum. Masuaku'ya 3,5 milyon euro teklif gelse satar mısın, tutar mısın?
Masuaku'yu tutarım.
Masuaku'yu da tuttuk. Peki Emrecan Terzi'ye 275 bin euroymuş. Orayı da geçiyorum.
Kiralık oynayan mı?
Kiralık olarak verdik. Svensson'a 1, yok bu takımda ama sakat.
Kiralık nerede oynuyordu?
Kiralık değil Emrecan.
Ha pardon. Okey.
Kiralık yani başka yerde kiralık olanları saymıyorum.
Tamam.
Svensson'a 1,7 milyon euro teklif gelse bonservis olarak satar mısın, tutar mısın?
Satarım.
Sattın. Devam ediyorum. Amir Hacı Ahmetoviç'e 5,5 milyon euro teklif gelse.
Satarım.
Sattın. Gedson Fernandes 17 milyon euro.
Kulübün geleceğini düşünmek lazım. 17 milyona iyi oyuncular alınır. Yaşı kaç?
<laughs> 26.
Ya yeterli patlamayı kaç sezondur Beşiktaş'ta?
26.
3, 4,
2,5.
2,5 mu?
Yok pardon. Sezon sonu, sezonun bir bölümünde Çaykur Rize'de oynamıştı. Bu 3. sezonu.
3. sezonu. Bu sezonun başından Rafa Silva'nın gelmesiyle birlikte oyun tarzında değişiklik, görevleri, saha içinde pas bağlantıları, kaleyi zorlaması, skora katkısıyla çıkışa geçti. Fakat o çıkışı devam ettiremedi istikrarlı bir şekilde. Yani gereken patlamayı yapamadığı için 17 milyona satarım.
Satarsın. Salih Uçan 3 milyon euro.
Satarım.
Sattın. Oxlade Chamberlain 2,3 milyon euro.
Satarım.
Sattık. Ricardo hiç görmedik. 1,4 milyon euroymuş transfer mark değeri. Geri gönderiyoruz herhalde.
Ya görmediğimiz bir oyuncuyu almasaydık daha iyiydi.
Aldığımızda satıyoruz yani. <laughs> Daha iyi. Ernest Muçi şu an transfer mark değeri 12 milyon euro.
12 milyon euro.
Satmaz mısın 12'ye? Onu aldı Beşiktaş.
Yükseldi mi? Ona biraz yükseldiyse satarız tabii.
Biraz yükselmiş görünüyor. Evet, onu da sattık.
12 milyon euro performans yok.
João Mario 2,8 milyon euro.
Satarım.
Sattık.
Takımı sil baştan yapacağız yani.
Evet, Rashica 7,5 milyon euro.
Satarım. Satarım.
Sattık. Güle güle Rashica.
7,5 milyona Rashica.
Evet. Arroyo 4 milyon euro. Biraz değeri düşmüş.
Arroyo 4 milyon euro. Zararın neresinden dönersek kârdır, satarız.
Sattık. Rafa Silva 12 milyon euro.
12 milyon euro artı maaşı bana ne kadara mal oluyor?
Maaşını bilmiyoruz. Çift haneli olduğu söyleniyor.
Çift taneli 10 milyon tarzı bir şey var.
Evet.
Maaşı, yıllık maaşı.
Evet. Yaş 31.
Yaş 31. Oynatmak istediğim oyuna bağlı. Eğer oyun planı yani veya ben şu an sportif direktör oluyorum herhalde. Sportif direktör olarak bu kararları alıyorsak dışarıdan hocanın oynatmak istediği oyun planında önemli bir rol oynuyorsa tutarım. Değilse 12 milyona satarım.
Hangisini yazayım? Tuttuk mu sattık mı?
Hocaya bağlı diyelim.
Tamam, Rafa'ya soru işareti koyuyoruz. Semih Kılıçsoy 15 milyon euro teklif gelse satar mısın? Şu an transfer mark değeri bu kadar.
15.
Evet.
Beşiktaş'tan beklentisi tabii ki hep böyle biraz Uçuk fiyatları diyeceğim yani 15 değil de 25-30 diye okuyoruz. İstikrarsız bir sezon geçiriyor. Daha doğrusu aslında Semih için kayıp bir sezon. Geçen sezonun ikinci yarısında yakalamış olduğu çıkış bir türlü devam ettiremedi. Bırakın ilk 11'de oynamayı, ya performans olarak üstlere çıkmayı, sürekli ilk 11'de şans bulamadı ki böyle kötü bir kadronun içerisinde. O yüzden 15 milyon şimdi burada biraz linç yiyeceğiz gibi geliyor ama satardım herhalde.
Ben de satarım burada. Hatta ben bu durumu da eleştirdim. West Ham istemiş ya. Sayın Hüseyin Yücel burada anlattı. 15 milyon euro bonservis bedeli vermiş. Aston Villa mı West Ham mı? West Ham diye hatırlıyorum. Peki Aston Villa diyor arkadaşlar. Benim aklımda West Ham diye kalmış. 15 milyon euro bonservis bedeli artı 2 oyuncu önerilmiş. Ama olmamış yani.
Ya şimdi bir oyuncunun potansiyeli, gelişimini ve beklentisi tabii ki zaman zaman teklif edilen rakamlardan farklı olabilir ama oyuncu belli bir süre o potansiyeli ulaşamazsa veya beklentileri karşılayamazsa da geriye gitme ihtimali var.
Ben West Ham diye biliyorum arkadaşlar. Aston Villa diyorsunuz ama. Peki.
Onu da düşünmek lazım.
Evet. Ya diğerini buldun mu satacaksın. Immobile 3,3 milyon euro teklif geldi.
Hemen.
Immobile'yi de sattık. Mustafa Hekimoğlu 2,5 milyon euro.
Mustafa Hekimoğlu'nu bence kiralık vermek lazım, geliştirmesi lazım ya da 2,5 milyon euroluk bir bonservis gelirse satılabilir.
Hı hı.
Çünkü Mustafa'yı
Ben beğenmem 2,5 milyonu. Hani risk alırım. Evet, risk alırım. 2,5 milyon euro beni iyi etmez.
ya ben izlediğim maçlarda gerçekten ya büyük hayal kırıklığına uğradım. Çünkü sen bana sezon başı buraya geldiğimde ki Beşiktaş'ta Mustafa Hekimoğlu diye genç bir santrafor var.
Şöyle 6-7 milyon euro deseler evet.
Bunu lütfen yakından izler misin? Çünkü sen de bir santrafordun diyerek söyledim.
Evet.
Fakat izlediğim maçlarda bırak hani gol pozisyonuna girmeyi, topu istop etmekte zorlanıyor birçok kez.
Ben de pişman oldum zaten sana bunu söyleme.
Yo olabilir çünkü sen farklı bir maçta izledin.
Yok ben mesela hani şey 2,5'a satmam.
Süper Kupa maçında izledin ama
6-7-8 milyon euro gelse satabilirim. Yani 4-5 milyon euroya kadar satmayabilirim Mustafa Hekimoğlu'nu.
hiç oynamayan bir oyuncu.
Hani potansiyeline yatırım yapıyormuş gibi düşünüp satmam yani.
Ama oynamayan bir oyuncunun potansiyelini nereden görüyoruz ki?
İşte biraz daha gözlemlerim.
Antrenmanları mı izleyecekler?
Kiralık veririm.
İşte demek istediğim o.
Evet.
Kiralık gitmesi gerekir ama şimdi biz kiralık opsiyonu yok.
Aha.
Kalsın mı, satıyor muyuz?
Yok yani satmıyoruz. Satmıyorum ama kiralık verebiliyorum yani.
Ya 2,5 milyona daha iyi yetenekler bulunma şansın var.
Sıkıntı yok orada. Var diyorsun. O zaman da sat. Yani bizi bu muhabbetin yarısında takip edenler ne yapıyor bunlar diye soruyorsanız şunu yaptık.
Sil baştan. Kaç? 3-4 kişi kaldı galiba.
Transfermarkt sitesinde bütün oyuncuların yanında şu andaki piyasa değerleri var. Bonservis bedeli olarak, rayiç bedelleri. Ve bu bedeller sezon sonunda Beşiktaş'a bonservis bedeli olarak teklif edilse, İlhan Mansız da Beşiktaş'a bir profesyonel olsa diyelim, bu oyuncuları satar mıydı yoksa hayır bu paraları beğenmeyip tutar mıydı diye sorduğumuzda Mert, Emirhan, Gabriel Paulista, Masuaku ve Rafa Silva. O da hocaya bağlı. Bu oyuncular sadece takımda kalabilecek oyuncular olarak görünüyor.
Şimdi